Ceddin deden neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Hastur. Haydi, ya Allah.
Adamın hası, adamın ham maddesi. İki adam arasındaki tek düzgün çizgi.
Atın silahlarınızı, teslim olun polis.
Mesai devam ediyor mu ya?
Oo.
Domates, biber.
Oğlum, aslanım, sen ne zaman uslanacaksın?
Şefim arkanızda bir deve var.
Ne devesi?
Ömer, neden mukayyet olmuyorsun başkomiserine?
Estağfurullah başkomiserim, ne haddime. Nerede bu maksat?
Ezra yarın akşam Show TV'de başlıyor.